Arka cephede şurada bir çatı varmış. Bu çatıyı yapalım hemen. Unutmuşuz bu çatıyı. Şimdi buranın çatısına baktığımızda buranın çatısının şuradaki çatı tipinde buranın da üçgen olduğunu görüyoruz. Şöyle yapacağız. Üçgen yapıp çift taraflı kırma yapacağız. Yüksekliği de annotate yapalım. Şöyle bir 115 falan olacak. Şuraya bir line alıp o snap'ı da açıp şunun tam orta noktasından tuttum, orta noktasından 115 santim 1150 enter dedim. Şimdi bir karşıdan bakalım bak. Bak şuraya geliyor. Buradan kırdığımız zaman bir şöyle bir şöyle kurtarıyor gibi görünüyor. Şimdi 3D polyline alalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bir kere bu birazcık dışarıya çıkacak mı? Çıkacak. Yani şu açıdan da bir şuraya bakmak istiyorum. Nasıl bunu burada böyle yaptık? Dışarıya birazcık çıkardık kulakları. O zaman şimdi eğer biraz çıkacaksak dışarıya doğru kaç santim çıkalım? Diyelim 25 santim saç payı çıktık. Şuradan bir line alacağım. Tıkladım. 250 enter dedim. Buraya bir iz bıraktım. Şuraya da bir line aldım. Tıkladım bu köşeye, 250 de buraya dedim. Şimdi bu üç noktayı birleştireceğiz. Bu üç noktayı. Baktığım zaman şunun şu ortada olduğunu görüyorum. Şu çizgi bu ortada. Bunlar dışarıda. O zaman ben bu çizgiyi de bu ortaya çekmem lazım. Move diyeyim. Şunu da tam buraya, evet. Şimdi bir 3D polyline alalım. Şu ucu yakaladım. Şu ucu yakaladım. Haydi bu ucu niye yakalayamıyoruz? Evet, yakalayamıyoruz. Niye yakalayamıyoruz belli değil vallahi. Bazen böyle saçmalıyor arkadaşlar. Shift deyip sağa basalım. Endpoint diyelim bakalım. Aha vallahi yakaladık. Böyle sıkıntı olunca Shift'e basın, sağ tuşa tıklayın. Yakalama modunu geçici olarak açar. Gerçi tamamen açık ama olsun. Hah, yakaladık en son. Şimdi duvar kalınlığımız kadar extrude yapalım. 200 milimetre yani 20 santim. Şimdi güzel. Box alalım arkadaşlar.
Şimdi çatı yapacağız. Çatı kolay. Top görünümde. Evet, şu köşelerden yakalayarak bir polyline yapacağım arkadaşlar. Şuradan, şuradan, şuradan ve şuradan. Sonra da C deyip kapatacağım. Bunu böyle düzlemi doğru mu? Düz mü? Evet doğru, güzel. Şimdi şunu bir exit isolation yapalım. End object izolasyon dedik. Çatımız şuraya kadar olması gerekiyordu. Yani şurası fazlalık. Şuraya getirmemiz lazım. Şu line'ı alalım. Polyline'ı. Evet, per yazıp karşıya dik bir şekilde götürmüş olduk. Şuradan hizalayarak. Yani bunu normal bir kare yapmış olduk. Deminki hatamızı düzeltmiş olduk. End object izolasyon diyelim. Şu polyline'ı yukarıya doğru 10 milim extrude yaptım. Bak içeride. Yukarıya bir çekeyim. Evet. Şunun ortasına bir tane line çizeceğim. Bu line'ı niye çizdiğimi biliyordunuz, daha önce de öğretmiştim. Imprint yapacağız. Şunu bir ayrıca izole obje yapayım. Evet. Osnap'ı da açalım. Şimdi üstü tıkladım. Burada da üstü tıklamanız lazım. Evet, burada da üstü tıkladım. Enter dedim. Bakın çizgi görünüyor şimdi. Şimdi bunu imprint yapalım. Imprint. Nesneyi seç. Imprint yapacağın nesneyi seç. Enter. Enter. İçerideki line'ı silebiliriz artık. Kazıdın zaten. Güzel. Şimdi şu vertexlerden tam bir izole obje diyelim.
Şu vertex'i shift'e basıp şu vertex'te yakalamam lazım. Evet, bu iki vertex'i de aldık. Bunu yukarıya kaldıracağız. Evet. Bunu move yapacağız. Aşağıya doğru şunu çatı layer'ında değil mi bu? Evet. Şimdi bunu azıcık az bir press pull yapalım. Bir 3D polyline alalım. Şuradan bir yerden tıklayalım. Sonra gelip şu tuşu tıklayalım. Sonra gelip şurayı. Sonra şurayı. Sonra da gelip şöyle bir yere tıklayalım. Enter diyelim. Bu 3D polyline'a şimdi bir box çizeceğim. Bir kare çizeceğim arkadaşlar. Bu 3D polyline'ı kullanabilmek için. Bu da şurada bakın şurada bir yerde mesela tutsun. Aldım bu kareyi şöyle 13 13 130'a tab 130 deyip enter diyeceğim. Küçük bir kare. Bakın polyline'ımızı görmeniz için şöyle şuraya çekeceğim. Ve karemizi de görmeniz için bu kareyi de move deyip şuraya çekeceğim. Şimdi bunu birazcık çıkıntılı olsun istiyorsanız şöyle biraz daha çıkartabilirsiniz dışarıya. Hatta biz bunu 150 değil 250 yapalım. 130 değil 250 yapalım. Şöyle 130'du zaten. 120 daha diyelim. Şöyle bir şey. Şu tarafı 250, bu tarafı 13. Ve bunu rotate yapalım. Evet. Yaptık.
Move dedik. Şuraya koydum. Şunu alırız. Move deyip yukarıya doğru 130 çekeriz. Şu top görünümden bakarız. Evet. Şimdi şunu alırız. Şu noktalarını ve şu noktasını aynı hizada ve bu ikisini şöyle düzgün bir şekilde aynı hizayı gözeterek, bakın aynı hizayı gözeterek şuraya çekiyorum. Şimdi şuraya geldim. Shift'e bastım. Şuna tıkladım. Buna tıkladım. Aynı hizayı şunu seçili hale getirdim. Aynı hizayı gözeterek şöyle şuraya bir yere tıkladım. Evet. Şimdi sweep yapabilirim. Onu diyelim. Nesneyi şuraya bırakalım. Sweep, nesne enter, öteki nesne. Şimdi bu ötekinden daha büyük olmuş olması lazım. Güzel. Biraz press pull yapalım şuraya. Evet, bunu end object izolasyon diyelim. Evet. Şunu da duvar layer'ına atalım. Evet. 3D polyline alalım. Şurayı yakaladım. Şurayı dik bir şekilde yakaladım. Geldim şu ucu yakaladım. Ve C enter dedim. Küçük bir üçgen oluşturdum burada. Eğer buranın üstünde oluşturamıyorsanız dışarıda bir yerde oluşturun. Ve buraya bir extrude dedim. Extrude'u getirip şuraya kadar çektim. Şu şekilde bir ayarlama yaptım. Evet, bunu ayarladıktan sonra şunu alalım. Buraya bir mirror yapacağım. 3D mirror. Y ve Z ekseninde kopyalayacağım. Şöyle kopyalayacağım için şöyle kesecek. Y ve Z'yi seçiyorum. Şu noktayı tıklıyorum. Eğer tam ortası değil mi burası? Tam ortası tıkladım. Kaynak objeyi silme. No dedim. Bu uca da attı. Bir parça doğrudur. Şimdi şu parçayı alalım. Şu parçayı alayım. Birazcık küçülteyim.
Şu uçtan evet incelttik. Şurası sona varmıyor. Şuraya press pull diyelim. Tıklayalım ve dışarıya kadar, evet, şöyle getirdik. Şunu alayım. Şuraya kadar bir getireyim. Evet. Bunu biraz daha indireceğim. Evet. Evet. Şimdi bunu şu açıdan da biraz yükseltelim. Şu dibe kadar kapatalım ki alttan baktığımızda altı boş kalmasın arkadaşlar. Bak şuralar boş kalmasın, onun için kapattım. O zaman bir tane daha bir yapalım. Y ve Z ekseninde ve şu noktada aslında bu açalım. Çatıyı alalım. Kaynak objeyi silme. Şuraya da aynısından attı. Şimdi de gelelim buna. Bunun şu kenarından tutacağım ya. Evet. Şu bakın şurada şurayı face seçeceğim. Face seçtikten sonra şurayı tutacağım. Şimdi bu nesnenin şu bölümünü hareket ettirebilirim. Evet. Şimdi şu bölümde de aynı işlemi yapalım. Face seçelim. Şurayı seçelim ve şöyle yapalım. Press pull yapalım.
Güzel. Buradaki işi de halletmiş olduk. Şunları silelim. Evet. Güzel. Şunla şunu birleştirebilecek miyiz? Union diyelim bakalım. Union. Şunu şunu. Enter diyelim, enter diyelim. Evet, bunu da birleştirdik. Çok güzel.